Size yakamı bırakın dedim. Lütfen saygılı olun biraz.
Önce sen saygılı ol, sonra başkalarına söyle.
Bana bak, bırak yakamı yoksa çok kötü olacak.
Ne olur lan ha? Ne olur?
Şuna bak bir de niye anlıyorsun bana be?
Bana bak, seni fena yaparım.
Yeter artık be, yeter.
Ay ne olur ayırın şunları.
Bırak yakamı. Saygısız herif. Şuna bak be, şuna bak. Utanmıyor musun be? Doktor olacaksın, saygısız adam, saygısız. Şuna bak, şuna.
İskender, tamam.
Şuna, mesleğinden utan be.
Ay, ay gördün mü Müjgan, İskender Bey ne biçim silkeledi.
Ya ayıp be kardeşim ya, ayıp be lütfen ya. Koskoca adamlarsınız, yakışıyor mu size ya?
Bütün hastaneyi ayağa kaldırdın oğlum, ne yapıyorsunuz be?
Söyledim. Burada pipo içilmez dedim. Doktor hanıma hava atacağım diye terslendi. Sana ne kardeşim dedi. Ben senin nereden kardeşin oluyorum?
Onu anneniz daha iyi bilmez mi?
Hakkı kaşınma.
Tamam tamam Hakkı hadi geç.
Tamam hocam, Tamam.
geç. İskender kardeşim hadi özür dile de bitsin artık şu iş ya.
Ama hocam yani niye?
Yahu İskender özür dile de kapansın bu mesele.
Hadi öpüşüp de barışın lütfen. Hadi hadi.
Suzan Hanım. İskender lütfen.
Özür dilerim.
Tamam. Bir daha olmasın.
Oğlum takma kafana, boş ver. İdare et.
Buna boşuna mikser Malik dememişler. Her gittiği yeri karıştırır işte böyle.
Ya iyi de arkadaşlar ben bir şey yapmadım. Gördünüz işte, deli edecek adam beni ya.
Tamam, boş ver, tak bakalım. Gel biz seninle biraz muhabbet edelim.
Ben dedim size Ali Kıran başka sendir diye.
Aa, adı Ali miymiş? Ben Malik olarak biliyordum. Ha, demek ki göbek adı Ali. Ali Malik Bey. Evet.
Bu kadarla kalmayacak. Arkası gelecek görürsünüz vallahi. Yandık yandık.
Bu herif bir bela.
Bela ama dediklerinde de haklı birader.
O zaman şey oluyor bu, tatlı bela. Yok ne? Haklı bela, haklı bela. <laughs> Selamın haklı bela.
Bakıyorum, buyurun Ali Malik Bey.
Bana biraz yardım etmeniz gerekiyor.
Tabii ederim.
Bir kağıt kalem alıp gelin.
Ay yazılı sınav mı yapacaksınız? Ay ben çok heyecanlıyımdır. Elim ayağım titrer benim böyle.
Hayır efendim. Odamdaki demirbaşların listesini çıkartacaksın.
Tamam da yani ben şimdi çıkartamam. Çünkü işim var.
Ne işin var?
Muhallebiciye gidip tavuk göğsü yiyecektik.
Sen burada hizmet için varsın. Önce işini yapacaksın, açla fişne işten sonra.
Affedersiniz bir şey soracağım. Aşna fişne diye yeni bir muhallebici mi açıldı? Ay böyle garip isimler koymak da moda oldu günümüzde yani.
Hadi kızım bırak şimdi boş konuşmayı.
Affedersiniz ama...
Bir şey mi vardı canım?
Yok, yok bir şey. Ben beklerim. Mesai saati bitince gideriz.
Hadi kızım çabuk ol.
Kusura bakma Nevzoş'cum. Artık görüyorsun nöbetçiyim. Başka zaman gideriz. Ya üzülme, yıpratma kendini.
Aa, ne oldu, gitmiyor musunuz?
Hayır. Tam gitmeye ikna ettim. Yine bir şey çıktı. Hep böyle mi gidecek?
Ah ah, senin kısmetin kapanmış Nevzatçığım. Biri sana eşek dili falan yedirmiş olmasın?
Vallahi Sururi Bey'in hatırı olmayaydı, ben bu işi katiyen kabul etmezdim Nuri Usta.
Haçan canını sıkmayacaksın uşağım. Bu hep böyle sürüp gidecek değildir. Çile çekilmeden adam olunmaz. Sen de elbet bir gün göreceksin bunun mükafatını.
Lan sen hala burada mısın lan? Çabuk yerine, çabuk! Deli iyice dellendi. Demin İskender Bey mahvetti, senin canını okur vallahi.
Ulan zerzer etme. Bırak uşağı da içsin çayını.
Olur mu canım, şimdi gelecek görecek.
Gelirse girerim masanın altına.
Nereden bileceğim geldiğini?
Macit koridorun başında nöbet tutuyor. Doktoru görünce hemen ıslık çalıp bana haber verecek. Ben de masanın altına gireceğim.
İşin Macit'e kaldıysa yandın.
Ulan saklanasın. Geldi.
<laughs> Allah senin canını alsın ya. İşte adamı böyle yaparlar Haşmet Efendi.
Hayır. Başımıza neler geldi hiç sormayın.
Ne oldu? Dur dur, sakin ol, telaş etme.
Barışmak istiyor belli değil mi? Tabii tabii, heyecanlanmasın canım. Telaş etmeye lüzum yok. Tabii telaşlandı şimdi. Heyecandan söyleyemiyor değil mi?
Oğlum sus.
Sabah tembelere çay içmeye gitmiştim. Ayaklarım kırılsaydı da gitmez olaydım. Ah Salih Bey, sizden başka danışacak hiç kimsem yok. Ne yapayım, ne edeyim?
Ya Şükriye bacı merak etme, elimden geleni yaparım.
Tabii yapar yapar, Salih Bey bizim babamızdır.
Şükriye bacı sen şu işi en başından bir anlat bakayım.
Ya ömür adamsın Salih Bey. Başını karıştırma şimdi ya, hatırlatma hatırına. Şükriyem bak ben her şeyi unuttum. Sen de unut. Gel biz her şeye yeniden başlayalım.
Oğlum sus bir dakika ya. Evet dinliyorum Şükriye bacı.
Evi 5 dakika yalnız bıraktım Salih Bey. Hırsız girmiş, hırsız!
Sahi mi? Ya, onlar evi de dağıtmışlardır şimdi.
He tabii ya. Ev mi kalır, bark mı kalır? Darmadağın oldu tabii. Evin temel direği gitti. Anladı hatasın değil mi?
Ne yapacağımı bilemiyorum Salih Bey. Polisi falan aramadım. İlk size telefon ettim. Şimdi çok korkuyorum. Ne olur Allah aşkına bana bir yol gösterin, yardım edin. Ya o hırsız gene gelirse?
Tamam ben ilgilenirim. Siz hiçbir şeye elinizi sürmeyin sakın, ben polisi ararım.
<laughs> Ya Salih Bey ömürsün sen ya. Polise falan lüzum yok. Bu Zehra değil, abisi yok. Şükriye bu Şükriye. Polise falan lüzum yok. Biz kendi aramızda barışırız, öpüşürüz.
Hakkı Beyciğim, evinize hırsız girmiş.
Ay şekerim, verilmiş sadakan varmış. İyi ki de evde yoktu.
Ya bir de evde olsaydın, o hırsızla karşılaşsaydın.
Kızlar susun, aklıma getirmeyin Allah aşkına.
Ay bıçağı mıçağı da vardır o adamın vallahi.
Ya maazallah, ya onunla karşılaşsaydın, sana bir şey yapsaydı.
Ha, beterin beteri vardır, haklısınız.
Ya.
İyi ki telefon ettim de Salih Bey'i buldum, o bana yardım eder şimdi.
Ama Hakkı abiye de haber verseydin.
Evet.
Canım ben niye Hakkı'ya haber veriyormuşum, o kim oluyor? Boyu posu devrilesice. Benim evimin soyulması onu ne alakadar eder?
Nereye telefon ediyorsun Salih Bey? Kurban olayım, bekletme. Gidelim kalk. İçim yanıyor, yüreğim yanıyor. Ulan ahlak kalmadı memlekette, o adi hırsız girecek başka ev yok lan.
Dur be evladım, telaşlanma. Polise haber veriyorum.
Sen de geliyorsun değil mi Salih Bey? Çok yük olduk sana ama gel kurban olayım.
Ben ne diye geliyorum? Zabıt mı tutacağım?
Hayır, sen Şükriye'yi tutacaksın.
Ha, alo. Efendim ben Doktor Salih Marmara.
Bismillah. Gelin, gelin, buyurun girin, girin. Kendi evin gibi, gelin girin. Heh, ayakkabılarını soyun. Şükriye, terlik ver kızım.
Geçin geçin, ayaklarınızla geçin. Zaten hırsız kirletmiş kirleteceği kadar. Sen çıkart.
Fena dağıtmışlar etrafı ya.
Hırsız acemi galiba. Usta hırsız ne aradığını bilir. Etrafı bu kadar dağıtmaz.
Zaten bende şans yoktur ki memur bey. Herkesin acemisi gelip beni bulur. Berbere giderim mesela, tıraşa giderim, berber acemi çıkar kulağımı keser. Taksiye binerim, şoför acemi çıkar kaza yapar.
Acemi nalbant nal çakmayı nerede öğrenecek Hakkı Efendi?
Nereye götürdü acaba? İyi bari, telefon duruyor. Allah! Televizyonum yok! Videom yok! Videom yok!
Bir kerem çalınanlar benim televizyonumdan video.
Sen ne diyorsun?
Kesin kavgayı. Artık ikinizin de değil canım. Onlar hırsızın televizyonuyla videosu artık.
Ona yanıyorum ya Salih Bey. Ben onu ne kadar zorluklarla almıştım. Kelepir düşürmüştüm de almıştım. İkisine 6,5 milyon lira para verdim. Nereden bulacağım öyle enayi satıcı bir daha?
Hakkı Beyciğim ne yapalım? Haydan gelen huya gider.
Kahve içer miydiniz?
Yok yok içmeyeyim, sağ olun.
İçeriz içeriz. Yap abi az şekerli bol köpüklü soğuk suyla.
Siz Salih Bey?
Sağ ol Şükriye bacı. Bugün çok içtim.
O zaman ben... Nereye gidiyorsun hatun? Benim kayfe ne oluyor?
Gel kendin yap.
İyi kalsın.
Bu yakında etrafta dolaşan şüpheli kişiler gördünüz mü?
Aa, sahi dün gece karanlıkta dolaşan birini gördük. Öyle değil mi?
Aa, hakikaten öyle. Hatta Ben gördüm de pembeye gösterdim.
Nasıl biriydi?
Ay vallahi karanlıkta pek seçemedik.
Yani şöyle iri kıyım bir şeydi ama.
Hatta sakalları da vardı.
Hiç bana bakmayın. Ben bütün gün hastanedeydim. Öyle değil mi Salih Bey?
Vallahi evet yani galiba. Bildiğim kadarıyla bütün gün hastanedeydi.
Ha, hem ben ayrıca durduk yerde kendi evimi niye soyuyorum canım, ortada bir sebep yokken?
Ortada bir sebep var.
Vallahi benzetmek gibi olmasın ama bizim Rukiye diye bir arkadaşımız vardı. Bir gün ayrıldık, hocası o evde yokken kamyonu kapının önüne dayamış, evdeki bütün eşyaları götürmüştü.
Ya hatırladım. Bir toplu iğne bile bırakmamıştı kızcağızı. Hatta domuzluk olsun diye evde musluk falan ne varsa hepsini koparmıştı.
Ben bir de katiyen öyle bir şey yapmam. Ben hastanedeki muslukları söküp getirip eve takıyorum, öyle değil mi? Yani yapsam diyorum öyle yapardım. Asla yapmam ya.
Bir liste hazırlamam gerekiyor. Hatırladığınız başka bir şey var mı?
Var. Bilezikler.
Aman onlar da mı gitti? Burma gitti mi lan?
Duruyor. Onları saklamıştım. Dokunmamış, onu hatırladım.
Oh çok şükür. Yüreğime iniyordu be.
Şey almış. Beyefendinin yazlık urbalarını.
Ana Salih Bey'in verdiği takımdan mı gitti?
Gitti.
Ay be. O kadar hatırası vardı. Şeyler ne oldu acaba? O duruyor mu? Dur bak. Nerede o?
Başka neler götürmüş?
Müzik seti vardı, onu götürmüş. Bir de Şakir Zümre soba vardı, onu götürmüş.
Bu iyice acemiymiş ya. Koca soba götürülür mü?
Allah gitti Şakir Zümre mi götürmüş? Koskoca soba götürdü mü? Yandım Şakir Zümre soba gitti mi? Aman gitti. Az gitti canım, sobam gitti. Ateş suları sobam gitti. İçim yanıyor, içim yanıyor. Yandım anam.
Oğlum sen manyak mısın ya? Elin külüstür sobası için bu kadar dövülür mü be?
Ben soba için dövmüyorum ki, ben altınlara dövünüyorum.
Ne altını?
İkinci Cumhuriyet altını. Ne altın olacak? Atatürk altınları, ata altınları, 50 tane ata altını bir kesenin içindeydi. Kimsenin aklına gelmez diye sobanın ateş tuğlasının arasına soktuydum, geçti altınlar gitti.
Benden habersiz evde altın saklarsın ha? Oh olmuş.
Sen bana nasıl o olsun dersin lan kadın? Sen ben senin düşmanın mıyım lan?
Hakkı, Hakkı lütfen kendine gel.
Ya bırak Salih Bey Allah aşkına, bir kadın evinde oturur ya. Bırakıyor evi, yalnız başına gidiyor komşulara sen şunlarla beraber.
Hakkı yüzüme karşı çemkirme, seni yolarım.
Sus kadın, sus kadın, sen zaten bir komşuya takılıp kalmak yüzünden kaç defa yemeklerin altını yaktın. Bundan sonra senin komşuya gitmeni yasaklıyorum.
Ha, yasaklayana bak, kendi yaptıklarını unutuyor. Yavuz hırsız ev sahibini bastırıyor.
Ulan hırsız deme bana, altınlarımı altınlarım zaten içim yanıyor. Bana bak Şükrü'ye, delirtme beni, seni burada kıtır kıtır.
Hakkı keser misin lütfen?
Keserim ben bu karıyı, keserim yani. Bu karı komşuya takılmak yüzünden benim mallarımı çaldırıyor, ben bu karıyı parçalarım. Nerede benim kurban bıçaklarım? Kör satırla parçalarım ben bu karıyı.
Oğlum, evladım siz kavga etmeyecektiniz. Barışacaktınız.
Ha yani kesiyorum öyle keserim, ben de öyle keserim. Tıraş yani ben keser miyim ben Şükrü'ye ben kıyar mıyım yani? Atıyorum. Ne olacak? Malın mülkün ne önemi var? O benim canım be Salih Bey değil mi yani? Ondan başkası mı var? Bana hayrı kimin dokunuyor? Geçsin mallar geçsin, malın mülkün kıymeti yok. Geçsin video da geçsin, televizyon da geçsin, Şakir Zümre de geçsin. 50 tane, 50 tane altınım geçti, ben bu karıyı keserim ulan kadın, seni öldürürüm bir daha komşulara sen kesmem.
Ya bak gazetenin sağlık köşesinde ne var?
Şu sizin Ferruh Bey değil mi? Ne yazmış? Psikosomatik hastalıklar. Ah sevsinler.
Ya bizim Ferruh Bey meraklıdır. Böyle yazılar yazıp gönderir.
Bakalım ne inciler döktürmüş bizim doktor bey.
Hamdi Bey, affedersiniz. 203'teki hastaya dekstroz ver demiştiniz.
Evet, damar yolunu açık tutmak için.
Ama hastanın kartında şeker 210 yazıyor. Bir yanlışlık olmasın sakın.
Yapma ya, sahi mi?
Ver bakayım şunu. Doğru. İyisi mi sen binde 9 izotonik ver. Dikkat etmedin mi bu oğlum?
Hamdiciğim dikkat edeceksin. Atlamayacaksın böyle şeyleri.
Abi hastaya vallahi sordum. Şekerin var mı dedim. Yok dedi.
Demek hastaya sordun ha? Oldu olacak mitral odağındaki üfürüğün şiddetini de ona sorsaydın. Cevap verirdi belki ha? <laughs>
Canım bu kadar büyütmemek lazım. Olur böyle şeyler. Çocuğun kafası karışık. TUS'a hazırlanıyor. Atlamış olabilir. Ne var yani? Hoş görmek lazım.
Hiç boşuna hazırlanmasın. Bu kafayla kazanamaz. Doktor olmak için zeka gerekir, zeka. Geri zeka.
Çok yüklendin çocuğa.
İyidir iyi. Ben ona gerçekleri söyledim.
Ali Malik Bey, istediğiniz listeyi çıkarttım efendim.
Aferin. Her şeyi yazdın mı?
Yazdım tabii. Hatta listeyi yazdığım kalemi bile yazdım.
Oh oh oh, gene güzel bir şeyler kokuyor.
Oo, meşhur yazarımız geldi. Maşallah gene döktürmüşsün be.
Yok canım, gene yazdık işte bir şeyler.
Ne o Hakkı, sen yemek yemiyorsun? Mis gibi karnabahar var be. Hiç yiyesim yok doktor.
Canı yandı canı. Aklı çalınan mallarda şimdi. Çil çil altınları çalındı, kolay mı ya?
Hakkı oğlum, sen o altınları unut. Hırsız dediğin öyle kolay kolay yakalanmaz.
Ama bazıları çok kolay enselenir, öyle değil mi Ferruh Bey?
Anlamadım. Ne demek oluyor o şimdi?
Yazınızı okudum da. Hangi yabancı dergiden arakladın onu?
Ne araklaması?
Ben hatırlıyorum o yazıyı. Aynen çalmışsın. Ben yemem.
Nuri Usta'nın yemeğini yemezseniz size kebapçıdan kebap söyleriz. Acılı.
Kardeşim bu bir defa bilimsel bir yazı. Benzer noktaların olması doğaldır.
Gayet tabii ya. 2 kere 2 dünyanın her yerinde 4'tür canım.
İşte o kadar.
Ama hırsızlık da her yerde hırsızlıktır.
Canım büyütmeyin o kadar. Malik Bey rica ederim. Geçin oturun siz.
Rica ederim tatsızlık çıkarmayın ne olur.
Oradan buradan çarp, altına da imzanı at, sonra da yazarım diye dolan.
İnnallâhe mâ sâbirin. Yahu böyle hıyarlar da gelip hep beni bulur.
Doğru konuş, doğru. Hıyar ne demek?
Hıyar böyle ince uzun yeşil bir bitkidir. Türkiye Standartları Enstitüsü'ne göre 17-18 santim boyunda olması, eğri olmaması, bir tarafının ince bir tarafının kalın olmaması, sakallı olmaması öngörülmüştür.
Tamam, kavga yok, kavga yok.
Duydunuz değil mi? Bana hakaret etti. Hıyar dedi.
Siz de kaşınmasaydınız doktor bey.
Ne dedin?
Böyle bir kaşınıyorum, bir kaşınıyorum. Son zamanlarda tuttu, geceleri de artıyor. Belki de şey oluyorum, uyuz, eşek uyuzu.
Ben sana hıyar lafını yedirmesini bilirim, çatlak herif.
Malik Bey lütfen terbiyeli konuşun. Bu davranışınız bir doktora yakışmıyor.
Sen de ondan yanasın öyle mi?
Elbette ondan yanayım ya. Geldin adama sataştın durup dururken. Adam haklı. Senin yaptığın hıyarlığın dik alası.
Kabahat sizinle konuşanda. Hepiniz şahitsiniz. Bana hakaret edildi. Bu ikisini mahkemeye veriyorum. Canınız cehenneme!
Manyak! Ben 50 tane Cumhuriyet altının hıncını bundan çıkartırdım ama aile terbiye müsaade etmedi. Biraz da korktum.
Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Gidip Sururi Bey'e olayı anlatalım.
Haklısınız Salih Bey.
Canım siz de biraz aşağıdan alsaydınız. Belli ki Malik Bey hemen parlayan biri.
Daha nasıl alttan alalım Sururi Bey?
He, adam tepsiyi kafamıza attı gitti.
<laughs> Kafanıza mı attı? <laughs> Şiş falan yok ya. Buz bastırsaydınız birazcık.
Yani kafamıza attı dediysek böyle kafamıza atmak değil. Lafın gelişi öyle yani. Yere attı ama yani kafamıza atar gibi yaptı.
Ay, yüreğim ağzıma geldi Sururi Bey.
Efendim hepimiz diken üstündeyiz yani. Ne diyeceği belli olmuyor ki.
Deli deli bakıyor. Ne yapacağı, ne edeceği belli değil.
Zaten bu böyle çeneden sakallı, keçi sakallı tipler öyle olurlar. Bir hafif deli olurlar. Beyaz sakallı olanlar yani istisnalar kaideyi bozar.
Ya sen de adamın ne mal olduğunu biliyor musun birader? Ne diye bizi uyarmasın?
Ya birincisi bir kere işe alındıktan sonra haberim oldu. Sonra aradan bu kadar sene geçti belki düzelmiştir diye düşündüm.
Ben ne yapabilirim ki? Figen Hanım, o zaman siz ilgilenin şu meseleyle.
Ama ne olur beni muhatap etmeyin o deliyle.
Zaten hastane sahibi olarak sizin konuşmanız daha uygun olur.
Allah Allah, ne yapsam acaba?
Yanınıza çağırıp kulağını çekin biraz.
Aha, Koca adamın kulağını nasıl çekerim canım? <laughs> Olur böyle şey.
Vallahi efendim usturuplu bir şekilde uyarmanız gerek. Hastanenin selameti bakımından bu şart.
Yani Sururi Bey, bu adam hastanede daha fazla kalırsa bu hastane hastane olmaktan çıkar.
Vallahi doğru diyorlar yani, turuplu ya da turupsuz. Uyardınız uyardınız, uyarmadınız doktorlar birer ikişer uçacaklar. Hastane doktorsuz kalacak, kapanacak yani. Sen sağ ben selamet.
Tamam, bu konuyla ilgileneceğim.
Sağ olun efendim. Buyurun arkadaşlar. Sağ olun. Buyurun.
Hakkı sen kal biraz.
Aa, Ali Malik Bey, Sururi Bey sizi çağırıyor.
Bakalım bakalım.
Bakın bakalım.
Ne oldu Suzan, çağırdı mı?
Çağırdı Salih Bey.
İyi iyi. Fırçayı atacak nihayet.
Disiplinin sağlanması için arada bir sert çıkışlar yapmak şarttır.
Tabii ya. Ağzının payını vermek lazım terbiyesiz herife.
Bu şimdi Sururi Bey'i tesbih etmeye kalkar.
Ha, keşke etse. O zaman da Sururi Bey onun ne mal olduğunu anlar.
Siz Sururi Bey'in deli halini bilmiyor musunuz?
Tabii sakindir ama tepesi altı mı gözü kimseyi görmez.
Hem de nasıl?
Ne demişler? Uysal atın çiftesi pek olur.
Yani şu memlekette Sururi Bey'de umut oldu ya, artık bu memlekette her şey olur.
Bekleyelim bakalım neler olacak.
Gel.
Beni istemişsiniz Sururi Bey. Buyurun.
Aha buyurun Malik Bey buyurun. <laughs> Rica ederim oturun buyurun.
Hayrola Sururi Bey? Bir sorun mu vardı?
Yok canım, ne sorun olabilir ki?
İyi. Sorun olmasın. Sevmem sorunları.
<laughs> Şimdi bizim arkadaşlar...
Bir şikayetleri mi var?
<laughs> Yok canım, ne şikayetleri olacak? Sizi çok sevmişler. <laughs> Çok açık sözlü diyorlar. Her düşündüğünü pat diye söylüyor diyorlar.
Öyleyimdir. Kendimi kimseye ezdirmem. Üzerime gelindiği vakit en ağır cevabı veririm. Haksız mıyım Sururi Bey?
<laughs> Haksız olur musunuz hiç? Hem de ne haklısınız. Sizin gibi mükemmel bir doktorla çalışmaktan son derece mutluyum Malik Bey. Bunu herkese söylüyorum. <laughs>
Sağ olun Sururi Bey.
Ya Sururi Bey, bu Doktor Malik Bey çok tutuyor ya. Herhalde bir bildiği vardır değil mi?
En sevdiğim doktorum diyormuş.
Ha? Öyle değil. Sen nereden duydun?
Ya nasıl duymam? Bütün hastanelerde sizin dedikodunuz yapılıyor.
Yapma be. Yani hiç gizlimiz saklımız kalmadı. Her şeyimiz açıkta. Amma şeffaflaştık. Hayırdır?
Arkadaşlar, Bildiğiniz gibi yeni gelen doktor arkadaşımız biraz problemli biri. Hastanemizde huzur kalmadı.
Memlekette bile bu kadar huzursuzluk yok. Ben dağdan gelen bağdakini kovuyor.
Doğru doğru, vallahi doğru.
Yani olacak şey değil. Ben bu hastanede böyle bir şeyi ne gördüm ne de işittim. Bir doktorun yok yere bir arkadaşını mahkemeye verdiğini ilk defa bu hastanede görüyorum.
Hesaplar konusunda da bilip bilmeden laflar ediyor. Bir şey değil birinin kulağına gidecek, ondan sonra sahi sanacaklar.
Ondan sonra al başına belayı. Ne demişler? Bir deli bir kuyuya taş atmış, 40 akıllı çıkaramamış.
Canım yüzüne bakınca böyle bu adam akıllı bir şeye benziyor. Ama akıllı akıllı konuşurken birdenbire sapıtıyor. Bu normal değil, bu normal değil.
Eyvallah, bakın yarbayın bile anlamış ne mal olduğunu. Yani siz uyanık bir büyüğümüz olduğunuz için şıp diye anladınız. İnsan sarrafısınız, onu diyordum. Yarbayım.
Herif hiçbir şey beğenmiyor ya. Her altı kendisi biliyor.
Dün ne oldu biliyor musunuz? Hasan geldi mutfağa bana iç plan nasıl edilir? Onu öğretmeye kalktı.
Bak iç işlerine de karışıyor.
Ve bu bana çok dokunmuştur.
Ama beni beğendi usta.
Ne dedi?
Sen bile ustandan iyi yemek yaparsın.
Tövbe!
Bırakın ya! Bırakın. Şimdi kavganın sırası değil çocuklar.
Ya bırakın kavga etmeyi. Şu konuda ortak bir karar alsak artık.
Vallahi aldık aldık. Almazsak o bizim hakkımızda bir karar alacak.
Bana izin verin, evre çevre pataklayayım serseriyi.
Ama sinirlenmeyin Ferdi Hocam. Allah muhafaza, bir tarafınıza selamı kavlen gelir.
İyi de ne yapalım? Elimizden bir şey gelmez ki.
Vallahi ben alınan bütün kararlara uyarım.
Sururi Bey'e kesin tavrımızı koyalım arkadaşlar. Ya o ya biz diyelim. Kabul etmezse toplu olarak hastaneden ayrılalım.
Çok doğru Salih Bey. Aynen katılıyorum. Ben de. Hemen veririm istifamı.
Tamam.
Tabii canım. Köle miyiz? Ha. Buna karşı çıkan var mı arkadaşlar?
Yok. Yok tabii. Yok, hayır.
He? Peki fikri olan var mı?
Ben.
Söyle Suzan.
322 numaralı odada Fikri Bey adında biri var. Bu sabah yattı.
Otur şuraya, otur şuraya. Rezil ettin bizi.
Niye?
Demek herkes bana katılıyor.
Evet, katılıyoruz.
Arkamda olduğunuzu bilmek bana güç verdi arkadaşlar. Öyleyse gidip bu durumu hemen Sururi Bey'e bildirelim.
Tabii çalışanlardan da emekçilerden de bir beni alın temsilci, bir heyet yapalım. Öyle beraber gidelim Salih Bey.
Yani şimdi siz ya o ya biz diyorsunuz. Öyle mi?
Öyle.
Ben Malik Bey'den asla vazgeçmem. Son sözüm bu. Şimdi siz istifa mı ediyorsunuz yani?
Ya söylesenize bir şeyler.
Ben söyleyeyim. Ben diyorum ki yani Sururi Bey şimdi fazla meşgul etmesek, gitsek de böyle sakin kafayla bu olayı bir daha bir gözden geçirsek.
<laughs>
Kirkor.
Haklısın Salihciğim de yani şimdi bak buradan ayrılmasına ayrılalım. Ama bu yaştan sonra başka yerde bir iş bulur muyuz, bulmaz mıyız?
Tabii canım, yani üstelik burada belli bir düzenimiz var.
Bizi... He ya.
Ferruh, sen ne diyorsun? Adam bizi mahkemeye verdi.
Canım görmeyi ver, duymayı ver. Adam çatlak işte.
Yapma be Salih. Çok ani karar verdin.
Yani ille bize vicdan azabı çektireceksin.
Çekin tabii. Çekmeniz lazım.
Salih Bey yapmayın ne olur, size ihtiyacımız var.
Beni ne yapacaksınız efendim? Sizin sevgili Malik Bey'iniz var. Buyurun hayrını görün.
Sen de hemen pes ediyorsun Salih Bey. Çekiliyorsun madem vuruşarak çekil.
Bana bak Hakkı. Bir kelime daha edersen bütün hıncımı senden alırım, bilmiş ol.
Tamam Salih Bey, yani bildiğin gibi değil. Sen gene hıncını benden al. Ben razıyım da toparlanmayı bırak. Çünkü senden evvel toparlanan biri var. Gel benimle bak ne göstereceğim Allah aşkına gel.
Sağ ol. Macit, yok değil mi lan?
Yok.
Şişt, haber verirsin değil mi gelince ıslıkla?
Merak etme.
İnşallah hesabınızda bir yanlışlık yapmadık.
Tamam tamam, bu sefer yok. İyi saydın.
Dikkatli ol lan Macit, adam delinin biri lan. Beni bir görürse ne yapacağı belli olmaz. Lan oğlum ben onu nereden duyayım lan? Böyle fış fış yapmayacaksın, ses çıkaracaksın Allah'ım yarabbim ya. Aa, doktor bey, vallahi ben gittiydim doktor bey. Ben kalorifer dairesinde kalmıyordum. Bir şey mi unutmuştum aşağıda, onu almaya geldiydim meğerse.
Biliyordum. Benden gizli burada kaldığını fark etmedim sanma.
Doktor bey, vallahi gidiyorum doktor bey, vallahi gidiyorum ya.
Artık fark etmez. Bu kıtıpıyoruz hastanede daha fazla kalacak değilim zaten. Ne haliniz varsa görün.
Bir ıslık çalamadım.
ATV'de mahallenin
Sen kalabilirsin artık.
Ben gene de kalamam. Arkadaşlarımın ihanetini unutamıyorum.
Ya Salih Bey karar vermeden önce biraz sabret. Kızma, Sürür Bey mi dinle hele.
<laughs> Malik kıymete binince Mazhar Sefa'nın hemen duyacağı belliydi zaten.
Yani?
Mazhar Sefa'nın en büyük zevki benim tuttuğum doktorları kapmaktır. <laughs>
Biliyoruz. Zamanında az teklif gelmemişti bize de. Yalnız ben gene de durumu pek anlayamadım.
Anlamayacak bir şey yok doktor bey. Biz Malik Bey'i Mazhar Safa'nın başına bela gönderdik.
<laughs> Şimdi orasını da karıştıracak. Yandı Mazhar Sefa.
Şimdi bir dakika. Sururi Bey onu mahsusçuktan mı tutar göründü?
Tabii doktor bey, hastaneler arası dedikodu ne kadar çabuk yayılır bilirsin. Biz böyle tutar göründük, bu haber hemen uçtu.
Evet. De. Öyle bile olsa arkadaşlarımın ihanetini kabul edemiyorum. Ben ayrılıyorum efendim.
<laughs> Canım kimsenin kimseyi sattığı yok. Onlar da biliyordu, numara yaptılar. Ferruh Bey'le Fadıl Bey'in kavgasından sonra Hakkı'nın aklına geldi. Herkesi örgütledi sağ olsun. <laughs>
Yani peki şimdi bir tek benim mi haberim olmadı bu durumdan?
Tabii şimdi doktor senin haberin olsa dürüstlüğün tutacak, dürüstlük damarın kabaracak yine. Ben böyle dalavereli işlere katılmam diyeceksin. Şimdi işim olacaktı.
<laughs> Vallahi haklısınız. Yani iyi ki haber vermediniz. Mutlaka bir şey yapar bozardım. De Mazhar Sefa'ya yazık değil mi şimdi?
Oh, hiç merak etme doktor. Orada da nasıl olsa Malik'in hakkından gelecek bir liboş çıkar. <laughs>